Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere dostlar kombide manometre veya su basınç sensörü nedir, ne işe yarar, arızaları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Kombinizin tesisatında belli bir basınçta su olması gerekiyor. Bu genellikle ortalama bir buçuk bardır. Sizin bu suyun kaç barda olduğunu görmenizi sağlayan parça su basınç sensörü veya manometredir. Su basınç sensörü genellikle dijital olarak ekrana yansıtır su basınç ayarını. Su basınç sensörü kombinin içinde tesisata bağlıdır. Kombi basıncının kaç olduğunu kombi ekran göstergesine yansıtır. Manometre dediğimiz olay da tamamen manueldir. Direkt bir ok ile size suyun bir buçuk bara ayarlamanızı sağlar. Suyun basıncını bir ok ile gösterir. Onların resimlerini de şu an yana koyuyorum. Oradan da nasıl bir şey olduğunu görebilirsiniz. Mesela şu an gördüğümüz sistem dijital ve şurada ekranda bir buçuk bar yazıyor. Bunun içinde basınç sensörü var ve bu basınç sensörü sayesinde kombinin içindeki basıncı ölçüp karta bilgi gönderiyor. Kart da bize ekranda kombinin içinde kaç bar su var onu gösteriyor. Manometre dediğimiz olay da kombinizin genellikle bu yanında veya bu yanında veya şu altta olan bir parçadır. Kombi manometresi tamamen ibre vasıtasıyla size suyun basıncını gösterir. Oradan bir buçuk bara ayarlarsınız. Kapalı devre sistemlerde su ısındığı zaman genleşmeye başlar. Ortalama sizin bir buçuk bar olan su seviyeniz iki bara kadar çıkabilir. Bu çok normaldir. Eğer suyunuz özellikle sıcak suda iki buçuk barın üstüne çıkıyorsa ya suyu fazla basmışsınızdır ya da kombinizde bir arıza vardır. Zaten üç bara geldiği zaman kombiniz bir yeri patlatmamak için üç bar emniyeti vasıtasıyla kombideki fazla suyu boşaltacaktır. Yani kısaca özetleyecek olursak sizin kapalı devre sisteminizdeki suyun basıncını görmenizi sağlayan, kaç bar seviyesinde olduğunu anlamanızı sağlayan parçadır. Su basınç sensörü kolay kolay arızalanan bir parça değildir. Eğer su basınç sensörünü su vermenize rağmen çalışmıyorsa bunun en büyük sebebi manometrenizin ince bir kılcal borusu vardır veya su basınç sensörünün içine pislik girmiştir. Bunu da bir iğne yardımıyla temizleyip tekrar eski haline getirebiliyoruz. Su basınç sensörü kolay kolay arızalanmaz dostlar. Arızalandığı zaman içine pislik girmiştir. Eğer kurtarabilirsek orada temizliğini yapıp kurtarıyoruz veya yenisiyle değişmesi gerekiyor. Su basınç sensörü ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Umarım yararlı bir video olmuştur. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.